Bütün duyguların, bu saymış olduğunuz en önemli aslında beş duygu dışında başka duygular da var. Bu duyguların bir dili var demek ki hocam. İşte bu dili öğrenebilmek lazım, değil mi? O dili aslında nasıl öğrenebiliriz? Yani bu yoğun duygularımızla nasıl başa çıkabiliriz? Bunun bazı teknikleri olsa gerek. Bunu sizin dilinizden biraz dinleyelim mi?
Kesinlikle öyle. Tabii tabii. Hatta bu hiç eğitim seviyesiyle de alakalı, yani çok böyle yüksek entelektüel, bilişsel beceriler de gerektiren bir şey değil. Herkes öğrenebilir. Çocuklarımız dahil, hani belli bir yaş seviyesinden sonra ergenlik aşaması gibi mesela başlayıp öğrenebiliriz. Modelimizde olay ve durumları önce yazdığımız bir yer koyalım. Birinci istasyon.
Hı hı.
Buraya olay ve durumları yazacağız. İkinci istasyonda otomatik düşünceleri, yorumları, inanışlarımızı yazacağız zihnimizde. E, hayal bulutu gibi böyle yapalım modeli. A B C modeli bu modelimizin ismi.
Hı hı.
C'de de duygular. A'da olay ve durumlar, B'de otomatik düşünceler, inanışlar, C'de de sonuçlar, duygular. İlk sonuç ne? Duygular. İkinci sonuç ne? Davranışlar. Üçüncü sonuç ne? Bedene yansımalar. Bizim ne yapmamız gerekiyor? En geç duyguda kendimizi yakalayıp davranışa giderse çünkü istek ve ideallerimize uygun olumsuz duyguya teslim olacağımız için şeyler yapmayacağız. Reaksiyonlar vermeyeceğiz.
Hı hı.
Ne yapmamız gerekiyor? Tekrar duyguya döndük. Duyguya sorduk. Ne hissettin? Öfke. Peki ne düşündün olay anda? Çok basit bir soru. Yalın, sade bir soru. O anda aklımdan ilk ne geçti? Ne geçti? Ee, haksızlık bana yapılan. Gelelim bakalım şeye, e, olay ve durumun ne olduğuna. Bir kişi tanımadığı bir kişinin önüne geçti. Ee, bana haksızlık yapılıyor. Doğru. Peki benim kendisini cezalandırmam mı gerekiyor? Polis miyim? Yargıç mıyım?
Değil.
Ee, hakim değilim, savcı değilim. Ee, bunun yolu bu mu? Sağlıklı bir yetişkinin yapacağı şey ağız dalaşına girmek mi? Neyi değiştirecek? E, plakasını alabilirim, gerekli mercilere, kolluk kuvvetlerine başvurabilirim ve tekrar A noktasından B noktasına gitme eylemime devam edebilirim, değil mi? İşte sağlıklı yer burası. O zaman aklımdan geçen düşünceye şunu sormam lazım. Gerçekten ben bunu bu şekilde yorumluyorum ama bu olay bu anlama geliyor mu? Bu olay bu anlama geliyor mu? Peki bu anlama geliyor. Evet ama benim burada sağlıklı bir yetişkin olarak vereceğim tepki ne olmalı? Ne istiyorum aslında? İsteğim ne? B noktasına varmak. O zaman yapmam gereken şey ne? Kafanı diğer tarafa çevir. Çok kızıyorsak illa kendimiz cezasını vermek durumunda olmamalıyız. Bu da bir başka zorlantı içinde olduğumuzu gösterir. Ne yapmamız lazım? Yolumuza devam ederken ilgili mercilere başvurabiliriz. Başka bir örnek, bir tane daha yapalım. Ee, diyelim ki programa bir konuk aldınız. Ee, konuğunuz bir hata yaptı. Olay, konuk hata yaptı. Bir hata yaptım, olay. Buraya kadar bir yorum yok. Şimdi ilk düşünce gelecek aklına. Ne olur mesela bir hata yapıldığında? Bir yere konuk olsanız İlk düşünce daha sağlıksız bir düşünce büyük bir ihtimalle olur.
Nasıl toparlayacağım?
Nasıl toparlayacağımın öncesinde ne olacaktır? Eyvah.
Hı, tabii.
Aman batırdım. İşte bu bir felaket vesaire.
Benim açımdan düşündüğünüz zaman moderatör, yoksa sizin açınızdan mı bir gaf?
Konuk oldunuz ve gaf yaptık diyelim ki.
E tabii ha.
Aynı şekilde değil mi?
Tabii ki eyvah dersiniz, evet mutlaka.
Hepimiz iyi görünmek isteriz değil mi? Hepimiz iyi görünmeye çalışıyoruz. Şimdi ben de buraya tırnak içinde bilirkişi uzman olarak oturdum. Sorularınızı da bilimsel olarak cevaplandırıyorum. Bir psikoterapist olarak yapıyorum. Bir klinik psikolog olarak yapıyorum. Ama kimse kusursuz değil ki. Herkes hata yapabilir. Herkes hatasını fark edebilir. Güzel tarafı bu.
Hmm.
Sağlıklı bakış açısı şu. Hatayı fark et, bir daha tekrarlama. Ama hata yapıp o anda eğer biz şunu düşünüyorsak, hata yaptım ve bu bir felaket oldu. Basit bir o anda bu düşünce fark, et, fark etmeyiz.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde şu duyguya sebep olabilir değil mi? Böyle yorumlarsak. Eyvah, hata yaptım, felaket oldu. Hangi duygu gelecektir? Siz söyleyin. Ne hissedersiniz bunu düşünürseniz?
Yani düşündüm, bulamadım, duyguyu bulamadım.
<laughs> Mesela korku olabilir.
Hani kaygı olabilir, benim için kaygı olabilir.
Kay, ha.
Şunu düşünürsünüz, işte kanal yönetimine ne anlatacaksınız diye, çünkü konu siz bulmuşsunuzdur.
Ha, diyelim ki.
Bunu düşünebilirsiniz.
Dikkat ederseniz bir senaryo yazmaya başladınız.
Evet.
<laughs> Görüyor musunuz?
Hemen yazıyoruz. <laughs>
Hepimiz öyleyiz. Neden? Çünkü hayatta kalmak için tehdit ve tehlikelere daha duyarlıyız. O yazdığımız senaryolara inanıyoruz. İşte onlar otomatik düşüncelere ve aslında olay ve durumların gerçeğini çarpıtmamıza neden oluyor. Şimdi onun derinlerine de gireceğiz birazdan ama bu temeli atmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi olay ve durumları yorumlarken demek ki bir takım düşünce alışkanlıklarımız varmış. Fark ettiniz değil mi? O duygulara sebep olan.
Tabii ki.
Eğer örnek veriyorum, bunun ismini de verelim çünkü etiketlememiz gerekiyor bu düşünce alışkanlıklarını. Felaketleştirme düşünce alışkanlığımız varsa
Yani senaryo yazma aslında, değil mi?
senaryo yazıyoruz.
Az önceki gibi.
Yani falcılık yapıyoruz bir taraftan, değil mi? Kehanette bulunuyoruz, bir taraftan da felaketleştirerek.
Hı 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 hı.
E bir olayın iki tane olasılığı var. Olumlu ve olumsuz olasılıklar değil mi? E bana ispat edebilir misiniz bunun en kötü felaket senaryosunun gerçek olacağını? Elinizdeki kanıtlara bakalım birlikte.
Yok.
Alt alta iki tane şey bile sayamazsınız büyük ihtimalle.
Tabii ki.
Sayamayız büyük ihtimalle. E olumları sayabiliriz. Birçok olumlu çıkabilir değil mi? E böyle düşünürsek, böyle inanışlarımıza dikkat, çok önemli bir yere geldik. Böyle düşüncelere inanırsak, yani düşüncelerimize inanırsak, duygularımızın olumsuzlarına da daha çok kapılmamıza neden oluyor. Düşüncelere aslında kendimizi kaptırdığımız için o olumsuz duyguları daha çok deneyimliyoruz. Süresi, şiddeti, sıklığı ve bizi ele geçirme e, ne diyelim e, çok daha fazla oluyor.
Hı hı. İsteği mi?
Süre, şiddet, sıklık açısından. E, daha fazla olumsuz düşünceye daha fazla inanırsak, Diyelim ki felaketleştirme yapma alışkanlığımız var. E, daha fazla olumsuz duygu gelmeyecek mi arkasından?
Hı hı.
Dikkat ediyor musunuz nasıl çalışıyor? Tam bir matematik var burada.
Evet. Ama burada şunu merak ediyorum hocam.
Buyurun. Tabii buyurun.
Hani az önce aslında sordum size. Bunu, e, teşekkür ederim. Çok güzel bir şekilde açıkladınız. Şimdi, e, duygunun bastırma yöntemlerinden dolayı işte o uzun vadede, yani bir insan durduk yere senaryo yazmıyordur. Mutlaka altyapısında bir şeyler var değil mi? Daha önce yaşadığı bir sıkıntılar var ki onu senaryolaştırmaya çalışıyor. İşte buradaki duyguları nasıl yok edeceğiz mi?
Hemen bakalım. Zaten oraya link diyecektim. Çok güzel oldu soru.
Tamam, peki.
Harika gidiyoruz.
<laughs>
Şimdi bir kere olay ve durumları anladık. Etrafımızda pek çok şey olur biter. Şu an ben konuşuyorum. Bir olay, bir durum bu sizin için. Siz şu anda benim konuşmamı dinlerken izleyenlerimiz aynı şekilde herkesin aklından bir takım düşünceler geçiyor. Şimdi soruyorum hepimize. Bu düşünceleri hangimiz kontrol ediyoruz? İsteyerek mi seçiyoruz? Hayır. Aklımıza düşüveriyorlar değil mi? Ha, bunlar günde altmış ila seksen bin civarında olur.
Beynimize evet düşüveriyor. Hı hı.
Bunlara otomatik düşünce diyoruz bu yüzden.
Hı hı.
Ve düşüncelerimizi kontrol etmeyiz. Bunlar niye bu kadar hızlı ve sık oluyorlar? Hayatta kalmamızı sağlamak için. Neden? Çünkü hem biyolojik, içeride bir sistem var. İşte acıkıyoruz, susuyoruz değil mi? Ee, hem psikolojik ihtiyaçlarımız var. Sevgi, saygı, özgürlük, güven değil mi? Kendini gerçekleştirme, e, tamam olma, e, yaşam doyumu, yaşam sevinci gibi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bu ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Tıpkı biyolojik ihtiyaçlar gibi. Hem de sosyal ihtiyaçlarımız var, öyle değil mi? Do- mesela sizi gördüm, mutlu oldum ben.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Neden? Çünkü bir bağımız var aramızda, değer veriyoruz birbirimize değil mi? E, iki arkadaş olarak da birbirimizi seviyoruz, sayıyoruz.
Mutlaka tabii ki de.
O yüzden e, sosyal ihtiyaçlarımızı da karşılamamız gerekiyor. İnsan organizması, Homo sapiens sapiens, e, hem biyolojik hem psikolojik hem sosyolojik ihtiyaçlarını eş zamanlı olarak karşılamakla dengesini bulur. Bu ihtiyaçlarımızı karşıladıkça dengemizi koruyabiliriz. Bu ihtiyaçlarımızı karşılayamadığımız anlarda dengemiz bozulur.
Hı hı.
Olumsuz duyguları veya vücudumuzdan gelen afektleri, işte çok acıkırsak değil mi? Onun afekti de yani hissi olarak e, vücuttaki yarattığı etki de ne olacaktır? Olumsuz olacaktır. Duygular da böyle. E demek ki sosyolojik ve psikososyal ihtiyaçları diyelim karşılayamadığımız zamanlarda olumsuz duyguları yaşıyoruz. Bunlar sonuç dedik değil mi? Demek ki ihtiyaçları karşılayamadığımız zaman. Ama olay ve durumları da yorumladığımızı da anladık. O düşünce alışkanlıklarımızın olduğunu da anladık. Onların da bugün aslında bir sonuç olarak ortaya çıktığını da otomatik diyerek işaretledik ve konumlandırdık. Demek ki geçmişten geliyor bu öğrenmeler. Sorunuzun cevabı.
Özellikle mesela
Duyguları bastırmaya varacağız birazdan. Evet, buyurun.
şimdi, e, izleyicilerimiz arasında da vardır mutlaka.
Nasıl keyifli oldu değil mi gidişat?
Namaz çok güzel oldu hocam. Şimdi namaz kılarken mesela inanılmaz otomatik düşüncelerle, yani orada Allah'la sohbet ediyorsunuz değil mi? Birebirsiniz. Fakat orada öyle düşünceler geliyor ki aklınıza mesela, yani anlamlandıramıyorsunuz mesela. Niye bu düşünce şimdi benim aklıma geldi ki diyorsunuz. İşte o otomatik düşünceler bunun sebebi.
Kesinlikle. Şöyle, düşüncelerle ilişkilerimizi ciddiye almamız gerekiyor. Düşüncelerle bütün izleyenlere soruyorum.
Hepimize, stüdyodaki arkadaşlarımıza soruyorum. Ee, ve emeklerine teşekkür ediyorum tabii ki. Unutmadan onu da geçmeyelim.
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun. Düşüncelerimizle ilişkimizi mutlaka ciddiye almalıyız. Neden? Düşüncelerimizi fark etmeye odaklanmalıyız. Düşünceler üzerinde bir kontrolümüz olmadığını bir kere bir kabul edelim. Bir rahatlayalım hep beraber.
Hı hı.
Programca.
Programcı böyle diyor.
<laughs> Düşüncelerimiz üzerinde bir kontrolümüz yok.
<laughs>
Bu çok önemli bir farkındalık. Bu çok önemli bir kabul.
Kontrol etmeyi de bırakacağız.
Kontrol ettiğimizi, inandığımızı düşündüğümüz için aslında bu çabanın içindeyiz.
Serbest bırakacağız.
İşe yarıyor mu?
Hı. Aslında yok böyle bir şey.
İşe yarıyor mu?
Yok, yaramıyor.
Kontrol, kontrol etmeye çalışırken, şu, tekrar soruyorum. Şu anda beni dinlerken hangi düşünceyi kontrol ediyoruz? Kendiliğinden oluyor.
Tabii ki. Otomatik.
Ha, o halde otomatik. O halde bunların üzerinde kontrolümüz olmadığını kabul edersek bu düşünceler ortaya çıktıktan sonra bunları en geç or-, duyguyu, oluşturduğu duyguyu ortaya çıkarttıktan sonra duygudan geriye dönerek e, fark etmeyi öğrenebiliriz. Kendimize öğretebiliriz. O yüzden başta dedim, bunu herkes öğrenebilir rahatça.
Hı hı. Hı hı hı.
Tek basit bir soru var. Hangi duyguyu hissediyorsun? Örnek veriyorum, üzüntü. Tamam. Şu anda üzgünsün. Şu anda üzülüyorsun. Peki bu duyguna sebep olan o anda, o olay anında aklına ilk ne geldi? Düşünceyi soru. O anda aklına ilk ne geçti? Ee, işte çok çok e, kaygılı kaygılanıyorum, üzülüyorum. E, çünkü uzun süre daha göremeyeceğim. Mesela bu düşünceyi ciddiye alıp çalışırsak onu destekleyen kanıtları ve desteklemeyen kanıtları çok basit şöyle önümüze bir kağıt alıp yazı versek ilk başlarken, ilk başlarken bir göreceğiz ki hani muhasebe defteri gibi, hani pasif aktif gibi destekleyen kanıtlar, desteklemeyen kanıtlar, destekleyen kanıtların belki de daha az olduğunu göreceğiz.
Hı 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 hı.
Desteklemeyen kanıtların çok daha fazla olduğunu göreceğiz. Bunu gördüğümüz zaman bu sefer bir rahatlama gelecek bize otomatik olarak o da. Nasıl gelecek? E ben gerçeği çarpıtıyormuşum demeye başlayacağız.
Hmm.